Öğretmenler Mahallesi'nde bahçe atıklarının atıldığı alanda çıkan yangın itfaiyenin müdahalesiyle söndürülürken iş makineleriyle soğutma çalışması başlatıldı. Çöplük yangınının her yıl yaşandığını bildiren mahalle muhtarı Halil Sevinç, belediye yetkililerini göreve çağırdıklarını söyledi. Mahallenin duman altı olduğunu bildiren muhtar Sevinç, mahallede her yıl bu yangın yaşanmaktadır. Buraya belediye de çöp dökmektedir. Defalarca yazı yazdım ancak sonuç alamadık. Bunun önlenmesini istiyorum. Mahallede çöplük istemiyoruz dedi.
Mahallemiz bildiğiniz gibi, görüldüğü gibi mahallemiz İskele Mahallesi'ne kadar duman altında olmaktadır. Her yıl bu tekrarlanmaktadır. Bunların önlenmesini istiyoruz. Teşekkür ederim.
Burhaniye Belediyesi'nin ilgisini bekliyoruz Öğretmenler Mahallesi'ne, sakinler olarak. Buraya atılmaz. Bu çöplerin yeri burası değil.
Mahalle sakini olarak ismim İbrahim Sözen. Daha evvel burada çıkan çöplerle ilgili, buraya dökülen çöplerle ilgili belediyede söylemiştim. Park ve Bahçeler Müdürü hatta o zaman encümen yer göstermiyor dedi. Bugüne kadar belediye burada bizi bu zehiriyle öldüremedi. Herhalde bundan sonra biraz daha yaşarız. Evimizi de satar buralardan gideriz.